Bu pazar seçim olsa ne olur abi?
Efendim?
Bu pazar seçim olsa ne olur? Anket yapıyoruz yani.
Az bir dakika. Ben şimdi kulak çok iyi duymuyor. Az bir.
Seçim var. Bu pazar seçim var diyelim. Kim kazanır?
AK Parti.
Ama şu an karşısına çıkacak aday belirlenmedi abi.
Şimdi kim kazanır?
Kazanabilir mi yani? AK Parti.
Kazanır.
Neden abi?
Benim görüşüm öyle.
Karşısına güçlü bir aday çıkarsa ne olur? Kazanabilir mi yine?
Kim çıkaracak?
Yani İmamoğlu ve Mansur Yavaş söyleniyor.
Olmaz. Sen öyle televizyonlarda konuşmalara ben hiç kulak vermiyorum yani. Ben icraata bakarım. Olacak işe bakarım.
Memnun musun abi yaptığı icraatlar?
Olacak olanı AK Parti'den başka yine kazanamazlar.
Peki abi teşekkür ederiz.
Kazanamaz.
Ağzına sağlık.
Güven yok bir kere.
Güveni AK Parti mi veriyor?
He?
AK Parti güven veriyor mu?
Ben, <clears throat> Allah şimdi çok %100 olmasa da bile ya bunlardan güvenli yani.
Anladım. Diğerlerine vermem diyorsun.
Mevcut dağlardan güvenli.
Tamam abim teşekkür ederiz. Sağ ol.